Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Hello Neighbor ikinin yeni bir bölümüyle karşınızdayım efendim. En sonki bölümde arkadaşlar biliyorsunuz yeni komşumuz aktif olmuştu. Burada yeni bir komşumuz var, zengin bir komşumuz var, malikanesi var. Ortada da böyle bir büstü var aga. Bununla ilgili ne yapacağız bilmiyorum. Şurada hemen karşımızda bir kürek bizi karşılıyor. Belli ki bu küreği bir yerde kullanacağız aga. Belki de bu e, şeylerin, bu malikanenin bahçesinde belki de kazılacak bir şeyler vardır diye düşünüyorum. Kargalar da bizi gözlemliyor aga. Kargalar Cem Bey, kargalar. Okey. Hatta şöyle bir dolaşsak mı, belki bir şey buluruz. Evet. Yalnız burası çok büyük lan. Burada tam olarak ne yapacağız onu da bilmiyorum. Aha. Aha, köpek var lan. Dayı selamünaleyküm. Çaktırmadan saldırıyor mu bu? Ha, bunu kullanamıyorum. Çünkü nöbet tutuyor bu köpek burada. Buna yemek getirmemiz lazım. Tamam, ilk bulmacamızı belli oldu. Bunu, aa, bunu elimizi falan ısırıyor. Ya da elimize bir şey yapıyor, bilmiyorum. Şu nesneyi alacağız. Onunla, onunla ilgili ne yapacağımızı bilmiyorum aga. Çözeceğiz. Çözeceğiz. Onu da çözeceğiz. Kürekle ilgili ilk bulmacı, yani ilk yapmamız gereken şeyi öğrendik. Dayımız. Dayı içeride mi lan? Oo, dayı piyano çalıyor lan. Aa, geliyor vallahi geliyor. Mangalını da yakmış aga. Bak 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 bak. Adam mangalı ısınmak için mi yakmış cidden? Elini falan uzatıyor. Kardeşim on, sen o eti yemek için yapmadın mı ya? Eti de ateşte bırakmış abi. Et kömür oldu. Sen beşinci senfoniyi yazarken et kömür oldu dayı. Alabiliyor muyum? Alamıyorum tabii ki de. Etle ilgili. Ha, bu eti köpeğe atacağız. Tamam tamam, bu eti köpekte kullanacağız. Söndürmemiz lazım burayı. Okey, olayı çözdüm. Evet. Buradan böyle giremiyoruz değil mi? Buradan girecek mekan bulduk. Şimdi sessiz olalım. Hemen şu gözüme çarptı. Burada aha buldum aga. Direkt yangın tüpünü buldum. Şu tablolarla etkileşime giremiyoruz galiba. Şununla bir şey yapabiliyor muyuz? Bu ne? Kurabiye. Kurabiye şeyi var. Buralarla ilgili bir şey yok gibi.
Bizim Bob Marley abimiz buraya geliyor mu? Gelmiyor. Tamam, o oralarda takılsın. Ben burada biraz keşif yapayım. Oo, kocaman bir tablo kesin. Bu tablonun arkasında bir şey var. Evet. Buraya bir şey yerleştirilecek. Buraya samuray kılıcı falan mı yerleştirecek? Ne? Burada bir şey var böyle kılıç yerleştirmelik. Buraya bir şey yerleştirecek kesin de. Saklanma yeri yok lan. Şunlar gizli geçit açabilir mi acaba? Genelde bu evlerde gizli geçit falan oluyor. Aha, çatı katı var lan. Oraya nasıl çıkacağız? Şöyle tırmansak. Heh. Karakter bug'lı olduğu için işte Hello'nun Hello Neighbor'ın da bu şeyini sevmiyorum abi. Fizik dinamikleri çok leş ya. Yani bir Supraland gibi şöyle zıpladı mı zıplamıyor, hopladı mı hoplamıyor. Böyle bir şeyi var yani. Heh. Üst kata çıktık aga. Üst kata çıktık. Şu an keşifteyiz. Her yerden bir şey çıkabilir. Kapısı var. Tamam. Burada boya var. Boya ile ilgili bence bir şey yapmayacağız. Burada bir bitki şeyi var. Tamam. Bitkiler falan var. Burada ekstradan bir şey yok gibi. Ses çıkardık ama. Kablo nereye gidiyor lan? Oo, buraya bir şey yerleştireceğiz. Bu neyi açacak? O neydi lan? Burada gizli bir kapı var aga. Görüyorsunuz mu? Şurayı fark ettiniz mi? Bak, gizli bir kapı var. O kapıyı açacağız. Bizim eleman aşağıda piyano çalmaya devam etsin aga. Biz buradaki bulmacaları çözeriz de. Bu sesler nereden geliyor ya? Senden mi geliyor lan? Bak. Oğlum harbiden değişik değişik sesler geliyor. Aha, bizim Bob Marley abimizin tablosu. Abimiz buraya gelmez değil mi? O aşağıda piyano çalıyor. O orada çalmaya devam etsin aga. Adamı rahatsız etmeyelim ya. Piyanosu o beşinci senfonisine devam etsin aga. O bir yandan da müzik kulağımız, yani kulağımızın kirini alıyor, pasını alıyor bir yandan da. Biz böyle sessiz sessiz adamın evini gözetlemeye, daha doğrusu keşfetmeye devam edelim aga. Bayağı da büyük bir evi var. Şu tablolara da özellikle bakıyorum ki hani sanki biri, birisinin arkasından bir şey çıkacakmış gibi geliyor. Okey. Bu odada bir şeyler var mı? Oo. Aha, gizli bir kapı.
Bu ne lan? Bu ne oğlum? Ayin falan mı yapıyor lan bu Bob Marley? Genelde bu zenginlerin hep gizli kapaklı işleri olur. O gizli kapaklı işlerinden biri de bu. Belli ki ayin mayin yapıyor. Aa, buradan tırmanıyor galiba lan. Aha. Oha, nereye çıktım lan ben? Bayağı çatıya çıktım aga. Yani bu çatıda bir şey var mı bilmiyorum ama. Buradan başka bir yere mi geçiyoruz acaba? O yüzden mi çatıya çıkardı beni? Köpeği var bak. O eti alacağız aga. Eti nasıl alacağımızı biliyoruz. O konuda kafamız rahat. Önce bir evi, evi keşfedelim. Neyin ne, nerede olduğunu bir öğrenelim. Şu dönüyor mu? Yok. Şu, bak bak. Şurada bir gizli geçit var aga. Aha. Bunu alacağız. Ama bunu kapatmamız lazım. Lazerle koruyor. Adam ödül almış bir yerden. Lazerle koruyor ödülü. Ne ödülüyse artık. Bu üniversitelerde dağıt, dağıtılan yayıncılara işte yok en iyi yayıncı, yok en iyi YouTuber bilmem ne ödülü dağıtan, dağıtılan şeyler oluyor ya. Onlara benziyor böyle, genelde yıldız koyuyorlar başına. Ona benziyor. Yukarı gelmiyor bence. Aha. Bak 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 bak. He, şuradan gireceğiz, şuraya geçeceğiz. Tamam. Oraya nasıl gidebiliriz? Oraya nasıl gidebiliriz? Bu ev bayağı bir karmaşık arkadaşlar. Bu ev bayağı bir karmaşık. Şunu alacak mıyız acaba? Bur- buralara bir şey yerleştireceğiz gibi. Ha, kupaları var. Kupaları buraya yerleştireceğiz. beş tane kupa var. Bir tanesinin ne, ne olduğunu biliyoruz. Lazerle korunuyor. Diğer dört kupayı da bulmamız lazım aga. Tamam. Olayı çözdük. Kupaları buraya yerleştireceğiz. Aşağı düşme. Aşağı düşme. Düşme aşağı. Neyse dur bakalım. Adam uyanmadı. Camı kırdık ama adam uyanmadı. Herhangi bir tepki vermedi. Burada bir şeyler var. Olması lazım. Buraya boşuna gelmedik. Aha. Aa, buraya levye gelecek. Aa, benim levyem nereye gitti? Aga benim levyem vardı ya.
Ha, adam geliyor. Camı kırınca uyandı tabii. Ya benim levye nereye gitti ya? Buraya da levye gel. Aha levye, tamam, ver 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 ver. Güzel. Bir an sinirlendim. Levyem vardı. Kendi kendine levyeyi oyun benden almış. Hayırdır kardeşim, levyeyi sen benden niye alıyorsun ya? Tamam. Aha, enerjiyi kestik aga. Enerjiyi kestik. Niye açtık? Şuradaki kupayı açtık. Tamam. İlk kupamız hayırlı uğurlu olsun o, o halde. Hemen şöyle çaktırmadan o piyano çalmaya devam etsin aga. Kupayı alalım. Kupayı alınca buraya gelir mi acaba? Geliyor mu? Gelmiyor gibi. Tamam. Kupayı hangisine yerleştireceğiz? Buna mı yerleştireceğiz? Kare olana yerleştireceğiz büyük ihtimal. Aynen. İlk kupayı yerleştirdik aga. Yani bir... Aha şurada bir şey var lan. Bunda bir şey mi yapılacak acaba? Vallahi bir şey yapılacak aga. Adam geliyor. Biz hemen bir çatıya çıkalım. Bu C D plağıyla kesinlikle bir şey yapılacak. Bunu bir yere yerleştireceğiz. Bob Marley abimiz. Beni görmüyor herhalde. Görüyor mu? Yok. Saygılar abi, saygılar. Şurada bir şey var. Hmm. Okey. Tamam. Aha. Bir dakika dur, ne oldu lan? Heh. Çanta dolu. Niye atalım? Bunu şimdilik buraya koyalım. Ver abi bunu. Bu tekneyi nerede kullanacağız acaba? Evet, evet, nerede kullanacağımızı biliyorum. Bir dakika. Şu tablonun önünde yelkenler vardı. Bunu buraya koyacağız aga. Aha. Burada bir şifre gibi bir şey çıktı lan. Geliyor mu? Gelmiyor. Bu ne? sıfır sekiz sıfır altı doksan bir. sekiz altı doksan bir. Gördün mü lan? Abi saygılar abi, saygılar. Allah'a gördü. Hazır görmüşken dur. Hemen şunu söndüreyim aga. Sön.
<laughs> Güzel güzel, sıkıntı yok, sıkıntı yok, güzel. Ateşi tekrar yakar mı? Ateşi söndürdük çünkü. Heh. Güzel. Şimdi ben bunu köpeğe koyarım. Al koçum. Al yavrum. Ver de ver şunu bana. Heh. Güzel. Aferin oğluma. Evet, yapabilirsin köpek insanı. Bunu nerede kullanacağız lan? Bu asa gibi bir şey verdi lan. Ne, ne oldu lan? Şöyle getir, atsam getirir mi? Yok. Bu ne lan? Çok esrarengiz ve ilginç bir şey verdi aga. Ayin sopası gibi. Yani yukarıda gördüğümüz bir tane gizli bir böl- bölme vardı ya. Pelerin melerin vardı böyle. Hani ayinlerde genelde ellerinde sopa tutarlar ya, ona benziyor aga bu sopa. Ayin sopası gibi duruyor vallahi, ben size söyleyeyim. Şöyle bir daha bakayım. Yok, o pencerelerden hayatta girmez aga karakter. Aha, plaklar burada lan. Plağı buraya yerleştireceğiz. Evet, plağı şuraya yerleştireceğiz. Nereye yerleştireceğimizi bulduk ama kapıyı açamıyorum. Sıkıntı orada. Gördü mü? Vallahi gördü. Tamam. Sıkıntı yok. Aha. Gizli bölme buldum la. Ana, gizli geçit buldum. Aha, yukarıda bak bak bak, yukarıya çıkmamız lazım. Şimdi fark ettim. Şurada bir sigorta kutusu var. Oraya çıkmam lazım. Oraya nasıl çıkabilirim lan? Şu tabloda bir şey var. Ne oluyor lan? Aa, zıplatıyor lan bu. bir, iki, üç. Allahu Ekber. Çanta dolu diyor. Allah seni kahretmesin. Şunda daha işimiz yok bence. Bunu atıyorum. Bunu alıyorum. Şunu da bir açayım aga. Biliyordum abi. Füzü buraya yerleştirecekmişiz ya. Neyse, şu kupayı yerleştirince aşağıdan alırım onu. Biliyordum oğlum, bir yere yerleştireceğiz diyordum. Meğersem buraya yerleştirecekmişiz. Şu an bu yük... Allah geliyor. Bura, burası mı? Burası mı? Tamam, burasıymış. Güzel. Kaçtık.
Şimdi bizim şeyi almamız lazım. Şuradaydı. Gir içeri. Neredeydi lan füz? Buraya attım ben. Nerede, nereye gitti bu?
Two thousand years later.
Oğlum şu füz mü lan? Şu yerdeki. Eğer oysa var ya söverim. Harbi söverim. Bu ne? Aa, nota çalacağız. Piyanodan nota çalacağız. Kapıyı açacağız aga. Oba. Tamam. Dur bir dakika dur. Yeşil, kırmızı. Pardon, sarı, sarı, kırmızı, yeşil, mavi. Sarı, kırmızı, yeşil, mavi. Sarı, kırmızı, yeşil, mavi. Füz buraya gelmiş arkadaşlar. Şu füz değil mi? Aynen. Buraya nasıl geldin lan sen? Şuraya bıraktım, buraya gelmiş. Bug'ına tükürdümün oyunu ya. Şunu da çalıştırayım gelmişken. Heh. Bununla ilgili bir şey yapacağız. Aha, yukarısı açıldı. Çık lan şuraya. Lan. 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 Resmen dans ettim aga ya. Heh. Güzel, girdik. Mekana girdik aga, mekana girdik, mekana girdik. Aha, yeni kupayı buldum. Şimdi benim bir şey bırakmam lazım. Bunda bir işimiz yok bence. Bunu şuraya bırakayım. Kupamızı alalım. Burası artık açılıyor. Şunu doğru yerleştirdik değil mi? Bu buraya değil. Bu buraya. Son iki kupa arkadaşlar. Şuraya zıplamam lazım. Heh. Buradan bir yere gidecek belli ki. Güzel. Aha, şifreyi nereden bulacağım biliyorum. Dur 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 dur. Bizim dayı nereye gitti bu arada ya? sekiz altı doksan bir. Bence siyah olanlar şifre. sekiz altı doksan bir. Adamlar onu boşuna siyah yazmazlar. sekiz altı doksan bir. Aynen öyle. Kupa çıktı, güzel.
Kupayı da yerleştirdik mi? Şuraya. Geriye tek bir kupa kaldı. Bu kupa buraya mı? Yok. Bu elimizdekini ne yapacağız lan? Ben de diyorum Bob nerede diyorum ya. Aa, bak asayı buraya mı? Aa, dur dur. Heykelin oraya yerleştireceğiz asayı. Tamam, buldum buldum. Heykelin oraya yerleştir. Çünkü oradaki küçük bir heykel var kapının önünde. Aynen şunun eline yerleştireceğiz. Evet evet. Aha, son kupa burada arkadaşlar. Vatana millete hayırlı olsun. Bu da şarap çanağı gibi ya. Yani babanın şarap çanağına. Ne yapıyorsun lan? Ben rahatsız etmeyeyim aga seni. Sen takıl orada. Ben şöyle astral seyahati hazır sen devam ederken ben de şöyle kupalarımı yerleştireyim aga, yoluma devam edeyim. Ha, bunu alacakmışız. Tamam, bunu da nereye yerleştireceğimizi anladım şimdi. Olayı çözdüm aga. Bunu da buraya yerleştirdik mi? Bunu da döndürdük mü kapı açılacak. Evet, açılmanı bekliyorum. Ha, dur. Aynı, aynı renk olacak, tamam. Vay vay vay. Aha, anahtar burada. Şunları giyebiliyor muyuz? Bu ne lan? Karga maskeleri var oğlum burada. Oğlum her şeyi gören göz mü? Ne lan bu? Oğlum bu Bob Marley abimiz var ya, tam bir psikopat. Evet, bölümü tamamladık sanırım. Dördüncü günü tamamla. Bakalım ne olacak. Ee, bununla bizim Ramiz dayının evine gideceğiz. Yeni komşumuzu da tamamlamış olduk. Çok böyle şeyleri geçmedi açıkçası. Aksiyonlu geçmedi. Aa, köpek burada lan. Aa, uykuya geçti. Saygılar abi, saygılar. Bob Marley abimiz çok böyle... Aha, bunlarla bir şey yapıyoruz lan. Hasiktir. Ne oluyor lan? Aa, aşağıda gizli bir geçit var arkadaşlar. Oğlum aşağıda bir şey var, ben size söyleyeyim, oraya gideceğiz. Buraya bakacağız aga, buraya bakacağız. Kesinlikle bu aşağıda bir şey var. Orayı açıyor. Ama sıralamasını nasıl yapacağımızı bilmediğim için şimdilik kalsın. Tekrardan Ramiz dayıyla yüzleşmeye. Let's go baby.